Arkadaşlar öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Lenovo'nun bir monitörünü inceleyeceğiz. G yirmi yedi yirmi olarak geçiyor. Şu modeline dikkat edin arkadaşlar. Çünkü şu model numarası yüz kırk dört hertz olan model numarası. Bir de bunun altmış hertz olanı var. E, bu modelden değilse altmış hertz'dir. Şu modeline dikkat edin. Alacaksanız I P S panel öneririm. Şu an yeni model monitörlerde AMOLED ekranlar vesaire de çıkmaya başladı. Ama onlar çok uçuk fiyat olduğu için şimdilik I P S ekran tavsiye edelim. V A ve T N panelleri zaten hiç almayın yani. Kutuyu açalım. Nereden açalım bakalım. Bu ne lan? Evet arkadaşlar, önceki şakaydı. Kutu içeriğinden bir adet dock kablosu çıkıyor. Şu ayak çıkıyor. yirmi yedi inç baya baya bir büyük. Ama benim bunu alma sebebini size videonun ilerleyen kısımlarında anlatacağım. Monitörün sağ alt çerçevesinde şöyle bir şey yapıştırmışlar. Bu çıkıyor. Ben bunu videodan sonra çıkartacağım. İşte gördüğünüz gibi yüz kırk dört hertz ve bir milisaniye gecikme. Bu bir milisaniye gecikmeyi yakalayabilmeniz için kutu içerisinde çıkan kabloyu ekran kartınıza bağlamanız lazım. Yani o kabloyu kullanmanız lazım. bir milisaniye alabilmeniz için. O kablo da normal H D M I kablosu değil. Ya bilirsiniz bu. Ve en güzel özellik de A M D Free ve en güzel özellik de A M D FreeSync Premium diye bir tane özellik. Bu özellik özellikle de ekran yırtılmalarında çok işe yarıyor. Eğer A M D ekran kartınız varsa çok daha güzel çalışıyor. Yani kısacası şöyle diyebiliriz. Sizin oyununuz altmış F P S ise monitör altmış F P S olarak çalışıyor. yüz yirmi F P S ise yüz yirmi F P S olarak çalışıyor. otuz F P S ise otuz F P S olarak çalışıyor. Bu da ekrandaki yırtılmaları engelliyor. Malzeme kalitesi olarak arkadaşlar şu kısmı, şu kısım plastik, şu kısmın altında metal var. Geriye kalan her, hepsi alüminyum. Arka tarafı da böyle gözüküyor. Masada çok yer kaplıyor. Ama şunun çok güzel bir özelliği var ki şöyle elinizle, monitör büyük olduğu için ekrana şey yapamıyorum. Elinizle böyle yukarı çıkartabiliyorsunuz. Veyahut böyle bayağı bir aşağı indirebiliyorsunuz. Ben şöyle orta ayarda kullanıyorum genelde. Ve tabii ki de ön arka da eğiliyor. Şimdi de sallanma testine geçelim. Şöyle masayı sallıyorum. Evet, gördüğünüz gibi masayı salladığım zaman monitör herhangi bir şekilde sağa sola veya düşecekmiş gibi hareket etmiyor. Hatta daha da hızlı vurayım. Daha da hızlı sallayayım.
Arkadaşlar monitör olduğu gibi duruyor. Şu an monitöre PlayStation dördümüzü bağladık. Ben şimdilik PlayStation dördü bağladım. Tabii ki bu normalde bilgisayar monitörü. Siz buna bilgisayar bağlayacaksınız. Benim normal bilgisayar kasam da var. İşte tam olarak bu sebepten dolayı aldım. Hem PlayStation dört hem de bilgisayar kullandığım için PlayStation dörtte ekranın büyüklüğünden faydalanıyorum. Bilgisayarda ise film, oyun, render işlemleri, yüz kırk dört hertz özelliklerinden faydalanabiliyorsunuz bilgisayarda. Peki PlayStation'da böyle bir durum var mı? PlayStation altmış hertz olarak çalışır arkadaşlar. Hatta şurada da göstereyim. Hatta ayarlar açtığımızda şu an altmış hertz olarak çalıştığını görürsünüz. Peki neden altmış hertz çalışıyor? Çünkü PlayStation dördün içerisinde normalde A M D ekran kartı var. A M D ekran kartı ile bu monitör uyumlu çalışıyor. Ben bu monitörü yaklaşık üç aydır kullanıyorum. Ve bir kere olsun yırtılma yaşamadım. otuz F P S'de de altmış F P S'de de. Bu fiyatta genellikle monitörler iki yüz iki yüz elli nits olur. Nits parlaklık demek. Ya da C D diyorlar buna, her neyse. iki yüz ila iki yüz elli nits bu fiyat aralığında bu parlaklık olur. Ama bu monitör bu fiyatta tek diyebiliriz çünkü bunun dört yüz nit parlaklığı var. Yani iki yüz nite göre neredeyse iki katı daha fazla parlaklık sunuyor. Bu sabahları çok büyük avantaj ama akşamları parlaklığınızı kısmanız gerekiyor. Bu monitörde H D R özelliği var. Hatta çoğu oyunlarda H D R açılsın mı açılmasın mı diye size soru soruyor. H D R açılınca ne oluyor? Parlaklıkları daha parlak, siyahları daha siyah veriyor. Ama ben genelde kullanıyor muyum H D R'ı? Bazı oyunlarda kullanıyorum ama korku oyunlarında kullanmıyorum. Çünkü korku oyunlarında, korku oyunlarında siyahlar çok siyah gözüktüğü için oradaki bir nesneyi veya objeyi görmek çok zor oluyor. Korku oyunlarında kapatıyorum. Şimdi sizlerle örnek olarak oyun oynayacağız.
Yapamaz.
Hayır, sakın.
Başka seçeneğimiz yok.
Olmuyor.
Nate?
Tamam.
Tamam. Denedi. Ama olmuyor işte. Daha ileri gitmesi imkansız.
Onu burada ölüme terk edemeyiz.
O zaten artık ölü sayılır. Ve buradan hemen gitmezsek biz de öyle.
Git o zaman.
Evet. Seni durduran yok.
Yalnız şunu fark ettim. Telefonun kamerası bok gibi. Ama ona rağmen monitörü gördünüz. Bu arada bu Spider-Man oyununa bayılıyorum. Renkleri görüyorsunuz. H D R açık bu arada.
Yuri, you're back. How's your mom?
Şöyle
Fine. Right back to complaining about not having grandchildren.
So, you gonna take that vacation now?
bir dakika.
Are you crazy?
Nasıl yapacağım?
Sounds like a big job, but we're up to it.
Not you. For a job this tough, we need Spider Cop.
<laughs> you, you said it! You even did the voice!
Okay, don't make it weird.
You like me. You really like me!
You made it weird. Let's go. We've got work to do.
I can't wait. Spider Cop surveys the city, placid, but seething with turmoil just beneath its calm surface.
What have I done?
Valla şu an tek elle oynamaya çalışıyorum. Normalde ben böyle oynamıyorum ya bu oyunu. Şu kamerayı nereye sabitleyeceğim ya? Neyse, siz anladınız olayı. Kalanını merak edenler. Şöyle. Ellerini böyle arkaya koymuşlar. Bunları kullanmak çok zor. Allah sizin belanızı versin. Devasa bir, bizim bildiğimiz normal kasalarda kullandığımız kablolarla çalışıyor. Kaldırırken şunu şöyle kaldırıp oynatın. Yani şöyle monitörü kaldırıp oynatmayın. Şuradan tutup oynatın. Kabloları da zaten buradan şey yaptık. Giriş kısımları gözüküyor mu bilmiyorum ama ben şuraya bir tane hoparlör bağlantısı, bir tane H D M I, bir tane şey. Ee, şurada ne var lan? V G A yok yani bunda. V G A beklemeyin. Bu da bu şekilde zaten kutudan çıkınca şu, şu, şu ayrı olarak çıkıyor. Şu vidalar, ya bunu böyle siz monte ediyorsunuz. Şu vidaları da normal elle sıkabilirsiniz ama yine de tornavidayla sıkın, daha sağlam olur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi videonun montajını yapıyoruz. Bu tarz mükemmel kaliteli derecede videoların gelmesini istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Like at. Like.
Benim söylememe gerek yok. Allah'a emanet.
Abone ol.
Bu arada ölü piksel ve ekran sızmaları bu monitörlerde oluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Özellikle de şu köşelerde ee, siyah ekranda ışık sızmaları oluyor. Bir de şu ortalarda yorumlara dayanarak ölü piksel çıkabiliyor. Benim şu anda ölü piksel yok. Sadece ufak bir şu kısımda ufak bir sızma mevcut. Hatta şu an çok az da olsa belli oluyor. Şu siyah şeyden dolayı. Bu benim için dert mi? Dert değil. Aldığımda fiyatı yani yaklaşık üç ay önce bin altı yüz elli liraydı. Ve artı benim bin lira üzeri yüz elli T L kuponum vardı. Ben o kuponu da kullandım. Bu monitör bana bin beş yüz liraya geldi. Ama şu anki fiyatı ne kadar olmuş hemen bir bakalım.
Anki fiyatı neredeyse iki bin liraya gelmiş. İşin ilginç olayı şu ki ben bunu aldığımda yine dolar sekiz, sekiz lira civarlarındaydı. Sonra yedi liraya düştü. Ama yine fiyatı düşmedi. yedi liraya düştüğü zaman da fiyatı düşmedi. Sonra yine sekiz liraya aynı olduğu yere geri döndü ve fiyatı yükseldi. iki bin liralık monitörlerde şu an iki buçuk üç milyar civarında oldu. üç milyarlık monitörlerde neredeyse üç buçuk dört bin lira civarında oldu. Ha derseniz ki yirmi yedi inç bana göre çok büyük geliyor. Ben bunda PlayStation veya film oynamayacağım. Oturacağım başında saatlerce bilgisayar üzerinde oynayacağım derseniz size yirmi dört inç hayli hayli yeter. yirmi bir inç bana göre çok küçük. yirmi bir yirmi iki o civarı. yirmi yedi hem PlayStation hem bilgisayar kullanmak istiyorsanız ve film izlemeyi seviyorsanız ideal diyebiliriz. Bir de bunun otuz iki inçleri var. Onlar da güzel. Eğer sadece bilgisayar kullanacaksanız ve masaüstü ofis olarak kullanacaksanız size tavsiyem yirmi üç yirmi dört inç. Şuraya falan denk geliyor herhalde. Şu şöyle. Şöyle falan denk geliyor. yirmi dört inç I P S ekran, yüz kırk dört hertz ve bir milisaniye monitörlerde bu fiyata göre biraz daha ucuz olacağını düşün-, düşünüyorum. Monitör düştü.